Şimdi size Elif'in hikayesini anlatacağım. Oğlağa kendi adımı verdim. Babamla birlikte onu getirmeye gidiyoruz. Annesi ikiz doğurmuş ve maalesef sadece sütü bir tanesine yetmiş. Biz de diğerini sahiplenmeye karar verdik. Bir tarladaki taşlar, bir de bağrımızdaki taşlar ayıkla ayıkla bitmedi. Buralarda bizim tarlalar. Teyzemgilin çadırına geldik şimdi. Önce hindileri birazcık sinirlendirdim. Erkeklermiş zaten, bir şey olmaz. Yeni doğan ünitesine giriyoruz. Elif ve Elif'in ikizi var ortada. Elif'i teyzem kucağıma veriyor şimdi burada ve çok sevdim. Babam dün daha hayvancılığı bırakacaksın diye ökeleniyordu. Şimdi gelecek sene çebici alacaksın diyor. Fakirin gelecek senesi hiç bitmiyor. Bu da beni görünce güzelliğimden hafif bir düşüş yaşadı. Şimdi birlikte dönüyoruz. Gerçekten gezen oğlaklar olduk. Çamurlu ve öykeliği çekeceğiz babamla şimdi. Bura nereden geldik bilmiyorum. Giderken bakkaldan bir tane biberon aldık. Prenses biberonu. Gelir gelmez hemen ona süt sağdım koyundan ve sıcak sıcak taze karnını doyurdum. İlk çişini yaptı. Ailecek çok heyecanlıyız. Bunu da bir ara kutlarız herhalde. Ailenin diğer üyeleri de gelip onu kokluyorlar ve tanışıyorlar. Burada da öpmeyi öğretiyorum. Eğitimini yavaştan verelim. Şimdi çiş eğitimini verdim. Yatağına koydum ve dışarı çişini yapmasını söyledim.